Evet, herkese iyi haftalar arkadaşlar. Alfa Solar Enerji ile başlıyoruz. Alfa Solar Enerji bugün 409 milyonluk bir işlem hacmi yaptı. Toplamda 2.9 milyonluk lot satıldı. Tavanda en son 1.5 milyonluk lot vardı arkadaşlar. Tekrardan bakacağız. Kaç lot kaldığına bakacağız. Ben saat 5 gibi tekrardan tavanda bekleyen lotun görüntüsünü almıştım. Onu da göstereceğim şimdi. Şimdi Sanica Isı'ya gelelim. Sanica Isı gün içerisinde %5 devre kesti. Bugünkü devre kestikten sonra çok kısa bir süre içerisinde doğrudan tavana gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grafikte de görünüyor. Doğrudan tavana gitti ve öyle çok uzun bir süre işlem görmedi. Şuna diyebiliriz. Kapıyı açık bıraktı ve açık bıraktığında yatırımcılar buradan içeriye girebildiler. Girenler girebildiler. Giremeyenler ise zaten tavandan bir daha alım yapmaya izin vermedi. Evet, şimdi tavanda bekleyen lot miktarları gelecek arkadaşlar. Saat 18.05. Alfas'ta 1.4 milyon tavanda bekliyor arkadaşlar. Aracı kurum dağılımına bakalım. Bugün kimler alabilmiş, kimler satabilmiş. Onu da kontrol edelim birazdan. Sanica Isı'ya bakalım. Sanica Isı tavanda en son 3.8 milyondu. 3.6 milyona düşmüş arkadaşlar. Detayına baktığımızda Sanica Isı'nın yine çok fazla bir işlem olmadı. 18 ile 18.05 arasında herhangi bir gözle görülür bir işlem hacmi olmadı. Lotlarda da bir düşme söz konusu değil. Saat ben size gün içerisinde 5'e doğru ne kadarlık bir tavanda bekleyen lot vardı onu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi Alfa Solar Enerji'de saat 5 gibi arkadaşlar 1,5 milyon lot vardı tavanda bekleyen. Alfa Solar bugün tavandan emir yazanlara verdi. Ancak tavanı yine bozmadı. Tavanı bozmadan. En son ben canlı olarak baktığımda 178 bin lota kadar düştü ve daha sonra tekrardan 500 bin, 1 milyon ve 1,5 milyonun üzerine çıktı ve günü de 1 milyonun altına da hiç düşmeden devam etti bu şekilde. Sanica Isı'da da arkadaşlar tavanda 3.8 milyon lot vardı. Ben en son baktığımda saat 5 gibi. Şu anda ise saat 18.05'te ise 3.6 milyona düşmüş. İşlem hacmi oluş 200 bin lot satılmış değil bu. İşlem hacmine de bakmış. Emir silinme durumu var arkadaşlar.
Evet, Alfa Solar Enerji saat 18.09 itibariyle tavanda yaklaşık olarak 1.4 milyon lot bekliyor arkadaşlar. Bugün Alfa Solar'ın 9. tavanı, eğer yarın da tavan yaparsa 10. tavanı. Şu anda %135'e dayanan bir performans var. Biz bunu ilk günden itibaren bekliyorduk zaten. Yatırımcıları da, küçük yatırımcıları da ilk günden itibaren uyardık. Bakın bu lotlarınızı satmayın. Hatta ben ilk günden itibaren ve halka arz videosunda ilk tavanı bozduğunda ekleyeceğimi söylemiştim. 4. 5. 6. gün tavan yaparsa ekleyeceğimi söylemiştim. Ama maalesef tavanı bozmadı ve ben o günlerde ekleme yapamadım. Çok iyi bir performans gösterdi. Biz bunu bekliyorduk arkadaşlar. Bunun bu şekilde performans yapacağını bekliyorduk. Beklentimiz dahilinde gitti. Çünkü Alfa Solar Enerji ile Smart Güneş Enerji'yi biz iş yapış ve panel üretme konusunda kıyaslamıştık ve Smart Enerji kadar bir performans olmasa da ona yakın bir performans göstereceğini söylemiştik. Sanica Isı ile alakalı da arkadaşlar, Sanica Isı da yine bugün bir miktar %5'lik bir devre kesti ama devam etti. Bunda da Alfa Solar kadar bir performans beklediğimizi söylemiştik. Alfa Solar'a yakın bir performans geleceğini söylemiştik ama Alfa Solar'ın üzerinde ve Alfa Solar'dan daha fazla bir performans beklediğimizi söylememiştik. Alfa Solar'a yakın bir performans beklediğimizi söylemiştik. Ama asıl beklenti geliyor arkadaşlar. Özsu balıkçılık. Ben Özsu balıkçılık hissesinde Sanica'yı tamam ayırdım. Ama ben Alfa Solar'dan daha yüksek bir performans bekliyorum. Hem şirketin ihracat odaklı çalışmasından dolayı hem de en büyük maliyeti olan yem kalemlerinde meydana gelen artış ve bunun neticesinde de şirketin yem üretme tesisi kurmasından dolayı, bundan dolayı da maliyetleri düşecek. Ben Özsu balıkçılıkta Alfa Solar'dan daha yüksek bir performans bekliyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın yine açılış seansıyla beraber olacağız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar.